Var. Siz hemfikirsiniz biliyorsunuz. Bununla ilgili halkın fikirlerini almaya çalışıyoruz. Öncelikle çevrenizde görme engelli birisi var mı? Bunu öğrenebilir miyiz?
Var.
Sizin muhakkak vardır. Sizin yok. Görme engelli birisi gördüğünüzde ne hissedersiniz? Ya da hani onlara nasıl bakıyorsunuz?
Bir kere normal bir insan gözüyle bakacaksın. Öncelikle yani engelliyi engelli olarak görmeyeceksin. Onu bir kabulleneceksin o şekilde. Yardıma muhtaç düşünmeyeceksin ama boşta bırakmayacaksın. Yani ayarını bilmen lazım. Öyle bir durumda olman lazım.
Yani bunların bir alfabesi var. Siz biliyorsunuzdur Braille alfabesi.
Aha.
Bu Bandırma'da şu an var mı yok mu? Bununla ilgili bir bilginiz
Bununla ilgili kitaplar var elimizde.
Bandırma'da şu anda.
Var. Erdal abi de var şu an kitaplar.
Eğitim kitapları mı?
Sadece eğitim değil, bazı hikayelerin bir şeylerin dönüştürüldüğü kitaplar var. O şekilde yazılmış. Erdal abinin elinde mevcut şu an.
Okuyabilmeleri için.
Evet.
Şu an bir eğitim verilmiyor galiba bununla ilgili de.
Şu an yok.
Evet, eğitim verilmeyi düşünülüyormuş herhalde eğer ayarlanabilirse.
Uğraşılacak.
Peki bunların sosyal yaşam, hani Bandırma'nın sosyal yaşamı daha doğrusu görme engelliler için uygun mu? Onlar bu yaşam tarzına biraz daha rahat edebilirler mi?
Engelliler için çok zorluklar var biliyorsunuz. Biz de uğraşıyoruz. Işıklar olabilir ileriye dönük düşünülünce. Bazı engellerin kalkması lazım. Işıklar olsun. İnsanlar önemli.
Öncelikle onların eğitilmesi gerekiyor.
İnsanların da tabii insanların eğitilmesi lazım öncelikle.
Peki onları sosyal hayata nasıl çekebiliriz?
Bandırma'da
Sosyal hayatta nasıl çekebiliriz? Mesela ne var? Müzik grupları kurulabilir. Yani onların yapabileceği tarzda şeyler. Halka açık gösteriler düzenlenerek halkın da katkısıyla bir işe yaradıklarını göstermek lazım insanlara. İşe yarıyor, herkes işe yarıyor sonuçta. Ama bunu göstermek için fırsat verilmesi lazım.
Peki Bandırma'da engellerle ilgili ya da görme engellilerle ilgili neler yapıldı? Siz daha iyi bilirsiniz gerçi bunları zaten.
Şu an tam olarak bilmiyorum açıkçası da. Yani biliyorsunuz dernek anca toparlanıyor bizim burada.
Evet.
Çalışmalar yapılacak. Daha oturup konuşmuş değil. Ona bakarsanız. Bundan sonra oturulup projeler konuşulacak. Daha yeni bu şenlik olayından yeni çıkıyoruz farkındasınız.
Evet.
Ondan sonra konuşulacak.
Siz ne düşünürsünüz bu konuyla ilgili?
Peki şenlik nasıl geçti?
Öncelikle halkın bilinçlenip destek vermesi gerekiyor. Mesela yeni bir oluşum içindeler. Fakat çoğu insanın haberi yok bu konuda.
Engelli Derneği'nden bahsediyorsunuz.
Evet, Engel Derneği'nden bahsediyorum. Yani insanlar kabullenmeli önce. Yani engelliden önce insanların engellileri kabul etmesi gerekiyor.
Yani baktığın zaman burada bir ufacık bir gösteride bile ne kadar bir kalabalık oluştu. İlgi yok. Biraz ilgi gösterilmesi lazım. Ben Volkan'a da söyledim. Yani insanlar bizlerin de ne zaman engelli olacak kimse bilemez. Yani en büyük engelli adayı biziz. İlk baş herkes kendinden başlayarak yardımcı olmak zorundayız onlara.
Yeni Doğa bir Engelliler Haftası'nı bitiriyoruz şimdi. Bu haftayla ilgili hani Bandırma'da neler oldu? Ne kadar ilgilendiler? Meydanda etkinlik olmuştu.
Yani kimin ne kadar haberi var ondan.
Ya da evet, haber ne kadarı?
Elimizden geldiği kadar uğraştık. Yeni oluşum.
Evet.
Geçen sene 10 kişiyle yapılmış bir şey. Bu sene daha fazlaydı. Daha da fazla olacak.
Gittikçe katılım artıyor. İnşallah.
Yani destekler var.
Peki
Zor. İnsanlara bazı şeyleri kabul ettirmek zor. Engelliye de bazı şeyleri kabul ettirmek zor.
Bayağı.
Amacımız zaten bu seneki amacımız engelliyi dışarı çıkarmak. Onun için uğraştık.
siz daha iyi biliyorsunuz. Halk engellilere nasıl bakıyor?
Acıyor. Acıyor ya da dalga geçiyor. Açıkça bu var. Bandırma'da da ben birkaç şeye şahit oldum. Geçen akşam tiyatro vardı, sizin haberiniz var mı? Tiyatrodaki geçen konu birebir yaşanan konulardır. Benim de şahit olduğum bazı konular var. Birebir gerçek hayatta. Engellinin tekerlekli sandalyesiyle dalga geçmeler veya burada şahit oldum ben buna bir akşam. Kavga edecek pozisyondaydım ama hadi dedim. Yani sonradan yatıştırıldı ortam. Zamanla insanların eğitilmesi lazım. Önemli olan insanların eğitilmesi, engellinin dışarı çıkartılması ve imkanlar sağlanması.
Bizim şimdi projemiz görme engellilerle ilgili. Görme engellilerle ilgili bir etkinlik olduğunda katılmak ister misiniz diyeceğim. Yine evet, inşallah biz sizi yanınızda görüyoruz zaten.
Ben bütün hepsinde varım. Bütün hepsinde varım.
Şimdiye kadar siz engelliler için ya da görme engelliler için herhangi bir şey yaptınız mı?
Birilerinin öncülük etmesi lazım.
Birisi başı çekecek, sonra bir de arkası geliyor.
Gelecek. Siz oradan, biz ayrıca destek olacağız. Burada işte Bandırma'da yeni bir oluşum sayılır bu.
Evet.
Peki siz?
Şöyle söyleyeyim, ben düne kadar böyle bir dernek olduğundan dahi haberim yoktu. Volkan benim yaklaşık 2 seneden beri aynı firmada çalıştığım bir arkadaşım. Ondan yeni duydum ben böyle bir derneğin olduğunu. Yani bir şeyler sessiz bir şekilde halledilmez. Ses getirmek gerekiyor. Eğer şey yapılırsa her türlü destek, ben kendisine de söyledim. Yani bu yıl haberimiz yeni oldu ama önümüzdeki yıl inşallah bizler de elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Yani bu engelleri ortadan kaldırmak için yapabileceğimiz bir şeyler var. Bunun için çabalıyoruz.
Var muhakkak ama yeter ki yani insanlar biraz uğraşsın. Çok değil, biraz.
İnsanların desteği lazım.
İnsanların acımaması lazım. Acıyarak değil, yani farklı şekilde yardım ederek. Acımaktan vazgeçeceksin. Bazı insanlar acıyor.
Biraz daha bilinç düzeyi yani yükseltecek.
Bilinç düzeyi, insanların bilinçlendirilmesi lazım.
Muhakkak.
Bir şekilde bunun halka açık şekilde anlatılması ve halkın çekilmesi lazım. Bunda sizin de yardımınız gerekiyor. İnsanlara bilgilendirip yapılacak her şeyi de çağırmamız lazım.
Siz bu işin içindesiniz. Peki engelliler halka nasıl bakıyor?
Engelliler halka nasıl bakıyor? Açıkçası halkın umursamadığını düşünüyor bazı şeyleri. Ben kendi adıma söyleyeyim. Uzaktan bakmayı seviyor halk. Uzaktan bakmayı seviyor. İnsanlar bir şeyin içine girmeden, bir şeyi yaşamadan asla bilemezler. Ben işçiyim. İşçi olmadan önce işçiye bakışım farklıydı. Engelliyim. Ondan önce durum farklıydı. Yani karşıdan gözüktüğü gibi değil bazı şeyler. İçine gireceksiniz, göreceksiniz. Ondan sonra öğreneceksiniz.
Peki engelliler etkinlik yapılsın, projeler yapılsın, ben onlara katılayım mı? Yoksa evde perdemin arkasında saklanayım mı şeklinde düşünüyorlar.
Var. Perde arkasına saklanmak isteyenler var. Bizim amacımız da onları perde arkasından çıkartmak. Onun için uğraşıyoruz.
Bizim amacımız da bu. Bunun için
Yani sizle ortak amacımız bu.
Onların da çıkması için işte insanların onlara yardımcı olması lazım.
Meydanlara çıkart.
Biz çok teşekkür ederiz.
Başka türlü gerçekten zor.
çok teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Vaktinizi aldık. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.